Oğlum, nereden çıktı şimdi beni abinlere götürmek?
Böylesi daha iyi ana. Benim yanımda rezil oluyorsun ya. Bekar evinde yalnız başına olmuyor. Hem abim doktora götürür seni. Sıkılacak bir şey yok ana. Bak orada abim var, yengem var. Daha rahat edersin. Hem bakanın olur, fena mı?
Pislik yuvası kadın. Seni de böyle yakmak lazım işte.
Geldik anne. Hadi be, nerede bunlar be? Neredesiniz ya? Hadi bakalım. Tut şuradan.
Osman! Nereden çıktı şimdi bunlar? Ne duruyorsun? Hadi git bak şunlara.
Sinan? Ana? Hayırdır böyle çat kapı?
Annemi getirdim abi. Bundan sonra siz bakacaksınız.
Ne demek siz bakacaksınız?
Ağrısı sızısı iyice arttı. Ben tek başıma uğraşamıyorum. Doktora falan götürürsünüz. Ne bileyim ben, ne yaparsanız yapın.
Ya insan bir haber verir önce Sinan. Böyle emrivaki...
Haber versem kabul edecek miydiniz sanki? Enayi mi bellediniz beni abi? Gencecik yaşımda başıma bırakıp gittiniz zaten. Benden bu kadar arkadaş. Gerisini siz düşünün.
Sinan! Ya Sinan!
Uzatmayın ya.
Dursana! Sinan! Ya Ya Sinan! Hayda.
Ne biçim sülaleniz var sizin anlamadım.
Hoş geldin ana.
Hoş bulduk oğlum.
Gel bakalım, gel gel. Bu hayırsız oğlun ne yaptı böyle anne? Gel.
Yavaş oğlum. Ah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nesrin. Kusura bakma kızım. Rahatsızlık verdim.
Osman. Gelsene biraz. Ne olacak bu böyle Osman?
Ne bileyim Nesrin. Bakacağız bir çaresine. Sabret bir iki gün.
Getirip bir de salonun baş köşesine koymuşsun maşallah.
Nereye koyayım?
Yatalak kadın. Hep böyle salonda mı kalacak ha? Gözümüzün önünde. Padişah gibi kurulmuş oraya. Gel bak, buraya koyalım.
Tamam, tamam.
Döşeği de sereriz buraya. İstemem öyle salonda falan.
Ya Nesrin. Tamam, tamam.
Seni koca karı seni. Ölemedin gitti. Canımdan bezdirdin artık beni, yeter!
Ha. Ha. Hayır. Ha. Yo. İnanmıyorum. Hayır. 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 Oh. Hayır. Oh. Hayır. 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 Nesrin. Osman oğlum. Oh.
Ne istiyorsun anne?
Oğlum midem kazındı be yavrum. Bir parça ekmek.
Tamam, tamam. Nesrin bakkala kadar gittiydi. Gelir şimdi.
Oğlum.
Gene ne var?
Oğlum. Ağrılarım iyice arttı. Hani doktora gidecektik ya.
Şimdi elim darda. Bugün bir hastaneye gitmek kaça patlıyor biliyor musun sen? Bakacağız, sabret biraz.
Para basıyoruz sanki. Hayret bir şey ya.
Aa, nereye Osman?
Kahveye gideceğim biraz.
Oh ne güzel. Sen dışarılarda gezip keyif çat. Biz burada ananın altına alalım. Oh ne güzel işmiş be.
Nesrin, Nesrin.
Bana bak Osman. Hastaneye mi yatıracaksın? Huzur evine mi bırakacaksın bilmem. Ne yapacaksan yap. Gitsin bu kadın başımdan.
Tamam Nesrin, tamam hallederiz.
Nesrin, Nesrin.
Ya ne istiyor gene bu?
Acıkmış galiba, bir bakıver.
Nesrin.
Ne var ne? Her an seninle mi uğraşacağım ben? Çağırdığın zaman kapında bitecek hizmetçin miyim ben?
Kızım ben
Ne istiyorsun söyle.
acıkmıştım. Biraz yemek hazırlasan.
Oh, gak deyince ekmek, kuk deyince su. Kuş sütü de ister misin canım? Sen kendini karşı konağın hanımı zannediyorsun galiba. Karşında hizmetçi yok senin. Acıktıysan al ye. Sana yeter bu. Sana değil bu ekmek, buzu da fazla ama neyse. Keşke biz de sizi bir gece çağırabilseydik. Ama malum ev ev değil darülaceze sanki.
Kaynanan yüzünden mi?
Of Vildan, yaşlı kadın ömrümü çürütüyor vallahi. Onunla uğraşmaktan hiçbir yere de çıkamıyorum.
Şekerim, bu en güzel yıllarını bakıcılıkla mı geçireceksin Allah aşkına? Boş ver, senin anan mı? Oğlu düşünsün. Sen gez, dolaş, istediğini yap. O da ne hali varsa görsün.
Şeytan diyor ki koy kapının önüne.
Koy valla, en iyisini yaparsın. Osman da vurdum duymazın teki zaten.
Öyle öyle pısırık.
Ha, az daha unutuyordum. Baksana, biz hafta sonu teyzemlerin yazlığına gideceğiz. Boşmuş. Siz de gelsenize.
Ay çok güzel olur. Benim de içim açılır biraz.
Hem biraz deniz kokusu alır açılırsın. Evdeki o kokudan kurtulmuş olursun.
Oo, çaylar da geldi.
Çay bahane. Yenilmekten sıkıldıysan dosdoğru söyle, oynamayalım ha.
Elime su döken yoktur bu oyunda.
Nesrinleri hafta sonu bize davet ettim Levent.
İyi etmişsin. Hep beraber gideriz. Hem bir de orada alırım boyunun ölçüsünü he Osman, ne dersin?
Bilmem ki.
Ben olur dedim.
Ama yok ya, biz gelemeyiz.
O neden?
Annem var evde. Nasıl bırakıp gideceğiz şimdi?
Annen yüzünden evde hapis kaldık.
Ne yapayım? Benim suçum mu? Ha? İstersen onu da alalım giderken.
Ha.
Bize göre hava hoş. Gelirse de olur yani.
Kafa dinlemeye gidiyorum oraya. Bakıcılık yapmaya değil. Siz gidin Vildan. Bize dışarı çıkmak haram zaten.
Aa, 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 ay.
Ne pısırık adamsın sen. Bir kardeşine söz geçiremiyorsun. Aldın başımıza şu kadını, kurtulamıyoruz.
Öf be öf. Dünya yarılsa suçlusu biz mi olacağız yani?
Osman, Osman siz mi geldiniz oğlum?
Ha ha, biz geldik. Git bak şuna ne istiyor, ben yatacağım.
Ah be Osman. Ne gamsız adamsın.
Osman, Nesrin sen bak bari kızım.
Hay Nesrin kadar başına taş düşsün inşallah. Bu ne be? Sen ne yaptın be kadın?
Kazara oldu be kızım. İlaçları alayım derken.
Deli edeceksin beni sonunda. 100 kere söyledim dikkatli ol diye.
Ah!
Şuraya bak. Foseptik çukuru gibi kokmuş burası. Kasten yapıyorsun sen bunları. Yarın misafirlerimin geleceğini biliyorsun. Beni rezil etmek için yapıyorsun bunları.
Hava çok soğuk kızım, açma ne olur.
Açmayayım da ne yapayım? Bu koku gider mi bu evden ha? Allah kahretmesin, Allah kahretmesin.
Ah!
Kahretmesin ya! Bıktım senden. İllallah dedirttin.
Ah! Ah! Kusura bakma kızım, ne olursun.
Yeter artık. Sabaha kadar, hatta bu koku çıkana kadar bu pencere açık kalacak. Anladın mı?
Kızım, ilaçları.
Başlatma ilaçlarından.
<laughs> Ey güzel Allah'ım. Sen beni bu halden kurtar ya Rabbim. <laughs>
Nesrin, seninkiler bana gelenlerden çok daha güzel.
Aa, bu ne kız? Senin getirdiğin mi bu? Oya değil, taş oyması bu.
Aman kaynanam yaptı işte. Onun elinden çıkan ya taş oyması ya gelin tasması.
Aa, aşk olsun canım. Yapma.
İyi o zaman. Boşuna söylememişler o sözü. Kaynana, kaynar kazana.
Aa, olur olur.
<laughs>
Nesrin, Melahat ablayı da bir görsem nerede?
Koridorun sonundaki odada.
Benimki bitti.
Yeter artık. İçim dışım havlu oldu. Şimdi bir şeyler yiyelim. Hadi gel, sen de bana yardım et.
Ay gençlik işte.
Ah, merhaba Melahat abla. Benim, Nadide, Bakkal Hasan'ın karısı.
Ha, hoş geldin Nadide.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk da buranın hali ne böyle Melahat abla? Bu cam niye açık? Üşümüyor musun sen?
Üşüyorum, üşüyorum ama bu gelin çok kötü kokuyor diye kapatmıyor.
Ah. Ay ay, ay olur mu öyle şey? Hasta edecek seni. Olur mu öyle şey? Aa. Hiç iyi görmedim seni Melahat abla.
Nasıl iyi olayım ha kardeşim? Hastaneye diyorum götürmüyorlar. İlaç diyorum almıyorlar. Bir kuru ekmeğe talim ettiriyorlar.
Osman da mı ilgilenmiyor seninle?
Osman ne yapsın? Gelin almış parmağına. Oynatıyor da oynatıyor. Kaynana şöyle, kaynana böyle. Bu saatten sonra nereye gideyim ben? Kime anlatayım ki derdimi? Şu yaşlı halimle düştüm ateşlere yanarım. Bazen diyorum ki, al Allah'ım şu canımı da.
Ay deme böyle abla. Buna da şükür gene. Bak beterin beteri var.
Allah kimseyi kimsenin eline düşürmesin Nadide.
Amin, amin.
<laughs>
Eline sağlık Nesrin.
Vallahi çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Senin havlular kadar değerli değil ama.
Hiç yakıştıramadım sana Nesrin, hiç. O kadının hali ne öyle?
Aa, ne oldu ki Nadide abla?
Daha ne olsun? Melahat abla içeride ne halde? Kadın bakımsızlıktan bitkin düşmüş. Odası çok kötü kokuyor. Soğuktan tir tir titriyor. Aç, susuz.
Sen yanlış anlamışsındır. Yoksa ben her gün...
Hadi ben yanlış anladım. Melahat abla da yalan mı söylüyor? Kuru ekmeği bile esirger olmuşsunuz ondan.
Ay unutmuşumdur canım. Hem kafa mı kaldı şu havlulardan bende? <laughs>
Bak kızım, sana abla nasihati. Ona karşı ne hissedersen hisset, eninde sonunda yaşlı bir kadın. Hasta, bakıma muhtaç. Hepimizin annesi var. Bizler de anneyiz. Hiçbirimiz böyle davranmıyoruz. İyi insanlar kara günlerde ortaya çıkar kızım. Onun için sen de aklını başına topla ve insan ol kızım, insan.
Zavallı kadıncağız.
Ah be kadın, ben sana gösteririm. Senin derdin ne ha? Derdin ne?
Ne oluyor?
Ha? Göstereceğim ben sana ne olduğunu şimdi. Utanmıyor musun beni şikayet edip el aleme rezil etmeye ha? Utanmıyor musun?
Yapma! Ben bir şey söylemedim.
Yalan söyleme, öldürürüm seni.
Yapma!
Elimden alamazlar.
Yapma! Yapma ne olur, bırak beni.
Demek bırakmamı istiyorsun.
Ah, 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 yapma Nesrin, yapma.
Bırakacağım ben seni. Bırakacağım. Bırakacağım.
Yapma Nesrin. Yapma, yapma.
Bırakacağım seni. Bırakacağım. Sana haram bu ev, haram.
Aha, nereye götürüyorsun beni kızım?
Konuşma.
Ah, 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 Nesrin yapma. Bırak. Nereye götürüyorsun? Yapma.
Sana bugüne kadar katlandığım kabahat. Girmeyeceksin bu eve bir daha.
Yapma. Ah, ah, ah. Nesrin yapma, dur.
Ekmek yediğin kaba tükürmeyi göstereceğim sana.
Ne olur bırak be kızım.
Sus! Evimi, yuvamı, mahalleyi birbirine kattın. Canımdan illallah dedirttin bana. Sana layık yer burası.
Allah'ım hayır. Nesrin. Kızım. Ne olur yapma, beni burada bırakma. Nesrin. Nesrin.
Hı? Anne. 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 Anne ne oldu sana böyle? Anneciğim, güzel anneciğim benim. Anne. Nesrin ne yapıyorsun sen?
Tutma beni Osman!
Dur.
Yetti artık! Yetti!
Ya delirdin mi sen Nesrin?
Evet delirdim, tamam mı? Delirdim! Delirttiniz. Bu kadın benim evime girmeyecek artık, anladın mı?
Ne demek girmeyecek Nesrin? Sokağa mı atacağız annemi?
Attım bile ben, attım! Bu kadının pisliğiyle artığıyla uğraşacağım diye gençliğimi tükettim, anladın mı? Sürünsün sokaklarda!
Yapmayın. Ne olursunuz yapmayın.
Ya Nesrin bak herkes bize bakıyor ya.
Bakarlarsa baksınlar. Bana bak Osman. Bu kadın evime girecek olursa yemin ediyorum pılımı pırtımı toplar giderim, anlaşıldı mı?
Ya ne yapayım şimdi ben Nesrin?
Git eve, kardeşine telefon et. Gelsin alsın anasını.
Ama olmaz ki.
Aması maması yok. Bugüne kadar sabrettiğim kabahat. Alsın oğlu, ne yaparsa yapsın. İstemiyorum, anladın mı? İstemiyorum. Hala orada mısın sen? Gel buraya Osman.
Osman, beni böyle bırakma ne olursun.
Osman! Osman! Bana bak, geliyor musun gelmiyor musun?
Ah! Allah'ım, bunların kalbine merhamet ver ya Rabbim. Elden ayaktan düşmek çok acı. Sen beni kurtar Allah'ım. Ah.
Sonunda ettiğini buldu o da, vay be Melahat.
Hı hı.
Koca konağın hanımı Melahat.
Hayır. Hayır. Böyle olsun istemezdim. Hayır.
Kızım.
Seni koca karı seni. Ölemedin gitti. Canımdan bezdirdin artık beni, yeter!
Ben sana ne yaptım ki Melahat?
Gençliğimi çürüttün, bu konağı bana zindan ettin. Altını almaktan, üstünü paklamaktan, yemeğini vermekten bıktım. Anlıyor musun beni? Bıktım!
Verdiğim bir kuru ekmek kızım.
Sana değil bu kuru ekmek, bu su bile fazla!
Aa, ne yapıyorsun Melahat? Yapma!
Bundan sonra benim konağımda yerin yok senin. Oğlun da koruyamaz artık seni.
Yapma, dur! Dur!
Seni layık olduğun yere sokağa atıyorum lanet kadın.
Hayır! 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 Melahat
Bağırma dedim, sus! Bağırma dedim sana, sus! Bu konağın tek hanımı var, o da benim.
Yapma Melahat. Ne yaparım bir başıma sokaklarda?
Ne halt edersen et. Bakıcı mıyım, gelin miyim, hanım mıyım, neyim ben, neyim? Bundan sonra çekemem seni, anladın mı? Çekemem!
Nereye giderim ben bu halde? Allah'ım yardım et bana. Yardım et.
Bundan sonra ya sokaklar ya teneşir paklar seni.
Yetişin!
Şükriye teyze iyi misin? Ne yapıyorsun sen be kadın? Şu fukarayı sokağa atmaya utanmıyor musun?
Utanmıyorum işte, utanmıyorum. Asıl bana günah.
Gel. Gel böyle Şükriye teyze, gel.
Böylelerine ateş temizler. Yakacaksın, temizlenecek.
Melahat sende hiç insaf yok mu be? Bugün yaptığın yarın başına gelmez mi sanıyorsun?
Kes sesini be!
Gün ola devran döne. Allah bu yaptığını yanına koymaz. Bilesin.
Allah'ım ben ne yaptım? Kendi kendimi yaktım. <laughs> Kurtar Allah'ım beni. <laughs>
Sevgili seyirciler, anne babanın hukukunu hiçe sayan, onlara isyan eden evlat, insan bozması canavardır. Anne baba, insanın en başta hürmet edeceği iki kutsi varlıktır. Onlara hürmette kusur eden, Hakk'a karşı gelmiş sayılır. Onları hırpalayan, er geç hırpalanmaya maruz kalır.